Değerli basın emekçileri, siyasi partilerin sayın temsilcileri, kamu kuruluşların temsilcileri, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Basın açıklamasına geçmeden önce 45 yıl önce Kahramanmaraş'ta yitirdiğimiz canları tekrar saygıyla anıyoruz, Maraş katliamından ötürü. Değerli basın emekçileri, kıymetli dostlar, gün geçmiyor ki ülkemizin farklı şehirlerinde, bölgelerinde ve farklı farklı meslek gruplarında görev yapan insanlarımıza bir saldırı gerçekleşmesin. Günün her anında kamuda ya da özel sektörde görevlerini yapmaya çalışan emekçilere şiddet uygulanmasın. Kimi zaman okulda görevini yapan öğretmene, kimi zaman hastanede doktor hemşireye, kimi zaman halk sağlığını korumak için gıda denetimi yapan mühendislere, kimi zaman fabrikada veya sokakta çalışan işçilere, kimi zaman da birkaç gün önce olduğu gibi veteriner hekim, veteriner sağlık teknisyeni emekçilere. Ama maalesef maruz kaldığımız bunca saldırı, bunca şiddet, hakemlere yapılan şiddetin binde biri kadar önemsenmiyor ve basında konuşulmuyor. Konuşulmadığı gibi bir de sürekli göz ardı ediliyor. Tabii ki hakemlere de bir saldırı olmasını istemiyoruz. Hiçbir insanımızın, hiçbir meslek grubuna ve çalışan hiçbir emekçi arkadaşlarımıza saldırı olmasını kesinlikle istemiyoruz. Ve yine dün hamile bir öğretmene bir veli tarafından sınıfında saldırı gerçekleştirildi. Bizler bugün bu konularla ilgili bir nebze de olsa sesimizi duyurmak ve kamuoyu oluşturmak için toplanmış bulunuyoruz.
Şiddete hayır, emekçiye güvence. Şiddete hayır, emekçiye güvence. Şiddete hayır, emekçiye güvence.
Değerli basın emekçileri, kıymetli dostlar. Bakanlığımız bünyesinde görev yapan farklı ünvanlara mensup teknik ve sağlık hizmetleri sınıfında çalışma arkadaşlarımız ne yazık ki görevleri esnasında sözlü ve fiili şiddete maruz kalıyorlar. 16-12-2023 tarihinde yaşadığımız son olayda Van ili Erciş ilçesi Doluca köyünde koyun keçi küpeleme çalışmasını yürüten arkadaşlarımız veteriner hekim Bekir Bora ve veteriner sağlık teknisyeni Recep Akıncı görevleri sırasında şiddete maruz kalmış. Veteriner sağlık teknisyeni Recep Akıncı arkadaşımız vücudunun değişik yerlerinden yara almıştır. Değerli arkadaşlar, daha önce hem bakanlığımızın taşra teşkilatında hem özel kliniklerde görev yapan meslektaşlarımız bu tür saldırılara maruz kalmış. Bazı meslektaşlarımız yaralanırken ne yazık ki bazı meslektaşlarımız da hayatını kaybetmişti. Son olarak arkadaşlarımızın yaşadığı bu saldırıyı gerçekleştiren kişilerin gerekli cezaları almalarının takipçisi olacağız. Bu saldırıyı gerçekleştirenler en ağır şekilde cezalandırılmaz ise kurumsal alandaki şiddet daha da cesaretlenecek ve biz kamu emekçileri can güvenliği kaygısı ile görevlerimizi yapmakta zorluk çekeceğiz. Ve sonucunda da halkın kamu hizmeti almasında olumsuzluklar yaşanacaktır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber Ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Tarım Orman Hizmet Kolumuzu kapsayan alanda halk sağlığını, hayvan sağlığını, toprağımızı ve ormanlarımızı korumak için gece gündüz demeden canla başla çalışan fedakar arkadaşlarımızın şiddete maruz kalmaması, görevleri yerine getirirken hayatlarını kaybetmelerinin önüne geçmek için acilen bakanlığa bağlı çalışan biz kamu emekçilerini kapsayacak şekilde kamuda ve sağlıkta şiddet yasasının yeniden gözden geçirilmesi gerekmektedir. Tarım Orkam Sen olarak bakanlığın bu konuda derhal acil önlemler almasını talep ediyoruz. Bizler bu sorunların aşılması amacıyla kamuoyu oluşturmaya ve çağrımızı yüksek sesle dile getirmeye devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, arkadaşlarımız bazen 40 derece sıcaklıkta, bazen karda ve yağmurda ve bazen mesai sonrasında, kısacası şartlar ne kadar zor olursa olsun görevleri yerine getirirken bakanlığımızın da bu özveriyi görüp meslektaşlarımıza sahip çıkması gerekmektedir. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ertelenmeden ivedilikle kamu kurumlarında uygulanmaya başlamalıdır. Kamu çalışanlarına yapılan karşı dik durmak hepimizin, saldırılara karşı dik durmak hepimizin ortak görevi ve sorumluluğudur. Kimden gelirse gelsin her türlü saldırı, baskı, haksızlık ve adaletsizlik karşısında konfederasyonumuz KESK ve sendikamız Tarım Orkam Senli biz kamu emekçileri her zaman dik duracağız ve mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Yaşadığımız bu son olayın da sendikamız tarafından sonuna kadar takip edileceğini basına ve kamuoyuna duyururuz. Yaşasın KESK, yaşasın Tarım Orkam Sen.